Wild Rift'ın en son çıkan videosuna göre bu yıl yama sıklığı konusunda konuştular ve bir sonraki yamada gölge adaların işleneceği ve bu yerin tarihi ile ilgili ne olduğu konusunda detaylı bir etkinlik yapılacağı söylenmektedir. Bildiğiniz gibi Viego gölge adaların başlamasında önemli bir rol oynamaktadır. Aynı zamanda yeğeni Kalista da geleceği gözükmektedir. Viego'nun Wild Rift'e eklenmesiyle ilgili önemli bir detay, Riot Games'in oyunculara sunduğu bilgiler arasında dikkat çekiyor. Geliştirici ekibin Viego'nun Wild Rift için sunacağı oynanış deneyiminin League of Legends'teki mekanikleri aşacağını ve oyuncuların beklentilerini aşacak bir yenilik getireceğini belirtmeleri, merak uyandırıcı bir gelişme olarak karşımıza çıkıyor. Buna ek olarak Viego'nun Wild Rift'e entegrasyonu için başlangıçta teknolojik zorluklarla karşılaşıldığı. Bununla ilgili en son Viego Wild Rift'te 2021'den beri geliştirme sürecindeydi ancak oyun için ne yazık ki yeterli teknolojiye sahip değillerdi. Şimdi ise birkaç düzenlemeden sonra Viego Wild Rift'e geleceği görülüyor. Mart ayının başlamasıyla Viego'nun gelmesi heyecanla bekleniyor. Umarım hikayesi de ilerler.